Gönül dert ile pürhün oldu sensiz ya Resulallah. Bu alem zulmeti zün oldu sensiz ya Resulallah. Firakınla yanar canım, devasız kaldı hicranım. Şefaat kıl bu giryanım, medet ya Habiballah. Cihan sensiz harap olur, sema sensiz karar bulmaz. Güneş sensin, kamer sensin, şifa sensin ya Resulallah. Muhabbet bahrine daldım, visalin derdine kaldım. Senin aşkınla hep yandım, heman ya Habiballah. Sen olmasaydın ey mahbub, ne varlık vardı bu cihanda. Sen olmasaydın ey sultan, ne mana vardı insanda. Sensin kevnü mekan server, sensin rahmeti ekber. Sana muhtaç bu ümmet, kerem ya Resulallah. Dilimde her dem ismindir, gönülde nuri resmindir. Kalemde söz, lisanda ses senindir ya Habiballah. Gözümde her sabah şemsin, gönülde şah-ı dinsin sen. Cihanın fahri alemisin, medet ya Resulallah.